Merhaba sevgili balık, yükselen balık, ay burcu balıklar. Arcana Tarot'la geleceğe yolculuğa hoş geldiniz. Mart'ın son haftasındayız. Tutulma eşiğindeyiz tekrardan. Önemli bir tutulma tabii ki. Senin hayatının hangi alanlarını hareketlendirecek? Hangi konular aktif olurken yeni kapılar nerede açılacak? Dikkat etmen gereken konular var mı? Bunları da tabii sana anlatıyor olacağım. Lütfen videoya odaklan ve uyumlan rica ediyorum. Aramıza yeni katılan sevgili balık, yükselen balık, ay burcu balıklar, sizler de hoş geldiniz kanalıma. Henüz takip etmiyorsanız lütfen aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olun. Yanındaki zil işaretini de açın ki her yeni videoda birlikte olmaya devam edelim. Beğeni ve yorumlarınızı lütfen videoya bırakmayı unutmayınız. Alver dengesini koruyan herkese teşekkür ediyorum. Bu arada ellerinize sağlık, yüreğinize sağlık diliyorum. Ve kanalımı, videolarımı görmesini istediğiniz kişilerle lütfen sık sık paylaşınız. Daha çok kişiye spiritüel yolculuğa katılmalarına teşvik edelim ve onlar da feyz alsınlar bu durumdan. Güneş, yükselen ve ay burcunu biliyorsan kanalımdaki videoları mutlaka öyle izlemelisin. Hem hafta başında hem de hafta sonuna doğru. Güzel bir rehberlik alacaksın benim sayemde. Bireysel anlamda danışmanlık almak istiyorsan ekranda bulunan WhatsApp hattına dünyanın dört bir tarafından mesaj atabilir, seanslarla, bakımlarla ilgili de bilgi alabilirsin. Peki. Sevgili balık, yükselen balık, ay burcu balıklar, hayatınızın hangi alanında bu hafta yaşayacağınız deneyimler size neler kazandıracak, neler kaybettirecek, hangi kapılar açılacak, tutulma hayatınızın hangi alanını aktifleştirecek, bitmesi gereken bitecek mi? Yeni şeyler başlayacak mı? Beklediğin şeyler olacak mı? Ne kadar çok şey olacak senin bu hafta hayatında gerçekten de. Evet, duygusal değerler, manevi değerler senin için önemli olacak. Elinde bulundurduğun duygulara sahip çıkmak eylemi içerisinde olacaksın. Bu hafta diyeceksin ki kimi seviyorum, nerede mutluyum, kim değerimi biliyor, kim benimle birlikte kıymet görüyor muyum diye düşünürken maddi birikimlerinizi kaybetmemek için, daha çok artırmak için aslında kendi içinizde birikim yapma isteği içerisinde olacaksınız. Hayatınızda değerli gördüğünüz maddi ve manevi olan her şeye dört elle sarılma ve kaybetmemeye odaklanma durumunu yaşıyor olacaksın. Bir şeyler ağır geliyor hayatında sana açıkçası. Duygular mı ağır geliyor, yaşadığın mı ağır geliyor? Bunu göreceksin bu hafta. Belki de hayatında bir maddi durumla ilgili bir ağırlık var. Bir beklenmedik bir durum oluşacak. Maddi yönden seni sarsabilir. Hiç beklemediğin Bir mahvolmuşluk yaşayabilirsin. Duygusal anlamda bir çöküş de yaşayabilirsin. Beklemediğin bir şekilde bir aşkı yaşayabilirsin. Çok ağır gelebilir sana bu bir taraftan. Bedensel olarak ve ruhsal olarak kendini yıpranmış hissedebilirsin bu hafta. Ve biraz sağlık yönünden dikkat etmen gereken bir hafta. Fazla düşünmekten hasta olma durumunda söz konusu. Bu anlamda da kendini korumalısın açıkçası. Şimdi önemli bir karar alınacak. Bu tutulmada görünüyor ki uzun bir yolculuğa çıkıyorsun. Hayatınla ilgili aldığın kararı uygulamak için açıkçası hayat sana bir karar aldıracak. Taşınma eylemleri olacak hayatında, tetiklenecek senin bu tutulmayla birlikte. Kararlı ve istikrarlı olup daha mantıklı hareket edeceğin, paranı doğru yere aktaracağın ve gerçekten hayatını ne şekilde, nerede ve kiminle inşa etmek istiyorsan ona yöneleceğin bir hafta olacak senin açından. Sıkıntı mı duydun, hastalandın mı? Şifalanma olasılığın zaten %100. Hayat sana diyor ki, nerede sıkıntın vardı ben orada çözmeye geliyorum. Seni aydınlatacağım, huzur vereceğim. Hayatında neye ihtiyacın var? Bir disipline ve rutine ihtiyacın var. Bir düzene ihtiyacın var açıkçası. Çalışma programı, uyku düzeni, eylemler, spor, egzersizler ya da beslenme ile alakalı düzenlenme. Sana iyi gelecek olan şeyleri biliyorsun ama yapmıyor musun? Şimdi diyecek ki bu tutulma yapma zamanı. Eğer ki önümüzdeki Eylül ayına kadar hayatını bir düzene koymazsan aynı sıkıntıları tekrar yaşayacaksın. Bu yüzden de çalıştığın işte, hayatında, özelinde, belki çocuğun varsa çocuğunla ilişkinde, aşk hayatında bir rutin ve düzen oluşturman gerekiyor açıkçası. Ve sana iyi gelecek olan her şeyi bilmene rağmen hani bunu öteleme. Hayatını al, bir istikrar sağla. İşte bu kararı alacaksın sen hayatınla ilgili olarak. Bir diğer enerji parasal kaynaklarınızla ilgili. Çalıştıklarınız ve ürettiklerinizden parasal kazancınızda bir artış olacak. Belki bilgisayar işindesin, masa başındasın ya da ellerinle bir şey üretiyorsun, üretimdesin. İşte bundan ürettiklerinden paranı kazanma olasılığın yüksek. Biraz fazla mesai yapacağın görünüyor ama hak ettiğini alacaksın. Mesai ücretlerinin farklarının tarafına ödenmesi, maaşına zam gelmesi, terfi alman söz konusu olurken bir şekilde maddi kazancının da artacağını söyleyebilirim. Evet, niyetin ve girişimin net olacak açıkçası, daha kararlı olacaksın. Önündeki 6 aylık döngüde ilerlemeye başlayacaksın. Bir karar alacaksın hayatında.
Etap etap ilerleyecek bu durum senin için aslına bakacak olursan. Bir yere gidebilir, seyahat edebilir, o yeri tanıyabilir, bir arazi satın alma ya da satma durumu oluşabilir. Bununla ilgili bir gelişme yaşanabilir. Hayatını bir yere taşıyacaksın derken bir yol belirleyeceksin kendine. Gitmen ve yapman gereken konularla ilgili girişimde bulunacaksın. Çekinmeyeceksin bu girişimden. Açıkçası artık kararlı olduğunda görünüyor. Miras konuları gündemine gelecek hayatında. Aileden ve köklerden gelen maddi manevi destekler zamanında belki de böyle konular aktifken şimdi tekrar aktif hale geçecek hayatında ve diyeceksin ki bunun da bir faydasını gördüm. Miras, miraslık bir yerin satışı ve oradan gelecek olan bir paranın hayatına gelişi. Bağlılık ve aidiyetle ilgili kendini sorgulama durumu. Ben nereye aitim? Ben nerede yaşamalıyım? Ben kiminle yaşamalıyım? Ben nerede mutluyum? Evim dediğim yer neresi? Bu olguları da düşünüyor olacaksın. Ve net bir karar vereceksin açıkçası bu tutulmayla birlikte sen hayatında kendini güvene alacak bir karar vereceksin. Güvenli yerde yaşamak, güvendiğim aşkı yaşamak. Ani vereceksin bu kararı bir anda ve kendin için güvenli olan yöntemi seçeceksin açıkçası. O kişi senin için güvenli, bu yer senin için güvenli, bu iş senin için güvenli. Bu tarz eylemleriniz olacak. Bayağı yoğun bir hafta olacak sizin için. Çünkü zaten ayın 30'unda da sizin yönetici gezegeniniz Koç'taki seyriyle daha net kararlar aldırmaya başlayacak size bu haftadan itibaren. Başka hangi enerjiler var? Sevgili balık, yükselen balık, ay burcu balıklara bakalım. Bayağı yoğun enerjiler. Enteresan. Bakalım. Başka neler getiriyor hayat size? Bir şans. Ama şansın kendisi sensin. Kime şans tanıyacaksın ve neye şans tanıyacaksın? Tekrardan birine şans tanıma olasılığın var. Hayatta bir konuda aslında sen şans dağıtıyorsun karşı tarafa. Bu şansı vereyim mi, vermeyeyim mi? İkinci bir şansı hak ediyor musun diye de sorgulayacaksın kendi adına. Şansın kendisi benim diyeceksin. Güven senin için önemli. İlişkiler anlamında bir anda güvenli aşka yönelmek ve kendini güvene alma isteği içerisinde, güvenli aşkı yaşamak isteği içerisinde olacaksın. Ve benim güvenimi sarsarsan hayatımda yoksun diyeceksin karşı tarafa. Güvenli işte de çalışmak aynı şekilde olurken ama özel hayatınızda özellikle ve özellikle alacağınız kararla güven kesinlikle %100 olacak hayatınızda. Güvenmiyorsan yoksun, güveniyorsan varsın. Bu yüzden sana ikinci şansı tanıyabilirim. Sana güvenmek istiyorum da diyebilirsiniz tabii ki.
İçinizde bir spiritüel uyanış olabilir sevgili balıklar, yükselen balıklar, ay burcu balıklar. Bu hafta açıkçası ışığınızı yansıtacaksınız bir anlamda. İçsel sezgilerde belki de birazcık bir uyanışa geçerken nereden bu hisse kapıldım? Ama bak bu iyi bir şey. Dur ben gideyim söyleyeyim hissettiklerimi. Yön vermek, rehber olmak eylemleri içerisinde olacaksınız. Hislerinizi yansıtmak, çalıştığınız alanda edindiğiniz bilgiyi yansıtmak, birilerine rehber olmak eylemi içerisinde olacaksınız. Bak ışığımı sana veriyorum, aydınlatıyorum seni ama verdiğim ışığın lütfen sen kıymetini bil diyeceksiniz karşı tarafa da. Doğruya, iyiye, senin için güzele yöneleceksin açıkçası. Rutin hayatına gelecek demiştim ya, aydınlanma yaşayacaksın. Ve senin için ne iyi ne değil bunu bilirken sana iyi gelene yöneleceksin. Belki bir rutine, belki çalışma sisteminde iyi gelen bir duruma ya da evcil hayvanınla ilgilenmeye, çocuğunla ilgilenmeye sana iyi geliyor, ne şifa veriyor? İşte sen burada bunu keşfedeceksin bu hafta ve diyeceksin ki ben bana iyi olan şeylere artık yöneliyorum. Karanlığa sırtımı dönüyorum, aydınlıkla birlikte hayatıma yön veriyorum diyeceksin. Güneş üzerine doğacak, hayatında karanlıkta kalmış konular açığa da çıkabilir ve sen doğru olana doğru da yönelebilirsin. Peki aşk hayatında neler olacak derken, evet bu hafta özellikle tutulma haftasında sevgili balık, yükselen balık, ay burcu balıklar. Dediğim gibi güven çok önemli olacak sizin açınızdan. Aşkta güven ve efor sarf etmek. Yani karşı taraf size kendini güvendirmeye çalışabilir ve bu ilişkiden bir efor beklenebilir özellikle. Şimdi bu durumda karşınızdaki kişiye güvenmeniz gerekiyor. Güvenin. Bu konu çok önemli olacak sizin açınızdan ve daha muhteşem ve güzel bir aşk yaşamak için de lütfen efor sarf edin. Rehberliğini alın karşı tarafın. Siz de rehber olun, o da sizin rehberiniz olsun. Enteresan bir hafta sizler açısından açıkçası yeni bir döngüye girerken. Evet, ne diyoruz? Etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle güven çemberi içerisinde güvenin bir karşı tarafa. Efor sarf edin ve bir şekilde aslında deneyimleyin bazı şeyleri. Bir şekilde hayatınızda daha güzel bir aşkı canlandırmak açısından güvenirken siz ona bir rehber olun bakalım. Yolu çizin bakalım, bir emek verin bakalım bir taraftan. Hayatınızda ikinci şansların var olacağı, ışığınızı paylaşacağınız birine yol vereceğiniz, yöntem göstereceğiniz, doğru yolu ona göstereceğiniz bir durum olurken miras konuları gündeminizde ve mirasla ilgili net ve güvenli bir karar alma ve oradan gelecek olan parayı belki de nereye değerlendireceğinizi karar vereceğiniz bir süreç yaratılacak. Sıkıntı duyduğunuz konu neyse hayat oradan aydınlatacak sizi ve iyileştirecek.
Ne diyoruz? Kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste.